Canım, bir şey ister misin?
Annemi istiyorum. Senin hiç çocuğun var mı?
Var.
Nerede? Annesiyle mi?
Hayır.
Ayrı mı annesinden? Yoksa sen mi ayırdın? Ben babaları hiç sevmiyorum.
Yiğit öyle deme.
Babalar annelere kötülük yapıyor. Babalar çocuklara da kötülük yapıyor.
Baban sana hiç kötülük yapmadı Yiğit.
Beni annemden ayırdı.
Mithat abi hadi daha ağaç olduk.
Sana da selamun aleyküm koçum. Resmi şikayet olmayınca otelden kayıtlar almak pek kolay olmuyor. Bilmem anlatabildim mi?
Aldın mı?
Aldım al.
Esma tak şunu. Haydi haydi.
Bir tanıştırsaydın Nefes'i.
Ha bu Nefes, bu da başkomiser Mithat abim.
Geçmiş olsun bacım.
Hah, sar ileri sar.
Yiğit. Oğlum. Kıl payı kaçırmışım. Nasıl anlamadım? Nasıl oğlumun kokusunu alamadım?
Tamam mısın? İyi geldi mi?
Hadi devam edelim izlemeye.
Bak bak, arabaya biniyorlar.
Havaalanı tarafına dönmediler. Doğuya gidiyorlar.
Şehirdeler o zaman.
Bence mümkün.
Yaylalara falan mı çıktılar acaba?
Trafik kameralarından kontrol ederiz. Ben plakayı not ettim.
Ne zaman alırız kayıtları abi?
Biraz zaman alır. Tenha bir zamanda bakarız. Niye? Çünkü resmi şikayet yok.
Tamam da tamam. Sen yine de elini çabuk tut komiserim.
Sen bir benimle gelsene. Gel gel.